Çekeyim mi fotoğrafını?
Dur bir dakika. Tuncay, nereye geldik?
Lale Gölü'ne geldik. Yanardağ'da şu anda hocam.
Tam zirvede miyiz?
Tam zirvedeyiz hocam.
Evet, Tuncay volkanik konunun tam en zirve kısmından anlatıyor. Tuncay,
Şu anda sizin gösterdiğiniz yer hocam. Buyurun.
evet, burası Lale Gölü volkanının tam zirve kısmı. Aşağımızda bir çukur yer var. Burada bir göl göremedik ama bir çukur alan var. Sanırım bol yağmur yağdığında burada küçük bir suni göl de olabilir. Üzerinde iki ağaç gördük. Kamışlar var yer yer ve otlar var. Ama sanki daha dün sönmüş gibi anlattığımız her yerde sünger şeklindeki volkanik taşlar var. Evet, kim bilir ne zaman söndü. Bölgemizdeki yanardağın en son parçası bunlar. Serkan merhaba. Neler hissediyorsun?
İnanılmaz hocam ya.